Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi playoff şansı. Beşiktaş şu anda Avrupa Ligi'nde 18. sırada yer alıyor. Son maçında Atletik Bilbao'yu 4-1 mağlup ederek playoff ihtimalini güçlendirdi. Önündeki en kritik mücadele Twente karşısında olacak. Playoff senaryoları, Twente karşısında alınacak galibiyet, Beşiktaş'ı doğrudan playoff aşamasına taşıyacak. Beraberlik halinde, diğer takımların aldığı sonuçlar belirleyici olacak. Mağlubiyet durumunda, rakiplerinin puan kaybetmesi gerekiyor. Bu kritik mücadelede Beşiktaş kazanırsa Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Samsunspor, Sivasspor'u 1-0 mağlup ederek Süper Lig'de 3. sıraya yükseldi. Nani Dimata'nın 8. dakikada attığı gol, Samsunspor'a kritik 3 puanı getirdi. Sivasspor ise bu mağlubiyetle küme düşen 3. takım oldu. Avrupa Kupaları için Samsunspor'un şansı. Samsunspor şu anda 60 puanla 3. sırada. Bu konum, UEFA Avrupa Ligi bileti için büyük bir avantaj sağlıyor. Son haftalarda aldığı galibiyetlerle Avrupa potasında kalmayı garantileme yolunda ilerliyor. Bu galibiyetle Samsunspor Avrupa hayalini gerçekleştirme yolunda büyük bir adım attı. Samsunspor, tam 27 yıl sonra Avrupa Kupalarına geri dönüyor. Samsunspor'un Avrupa geçmişi, son olarak 1998'de UEFA Intertoto Kupası yarı finalinde Werder Bremen ile karşılaştı. Galatasaray'ın Türkiye Kupası'nı kazanmasıyla Samsunspor, Süper Lig'de kalan maçlardan bağımsız olarak Avrupa bileti aldı. Bu, Samsunspor'un 27 yıl sonra Avrupa sahnesine dönüşü anlamına geliyor. Hangi turnuvaya katılacak? Samsunspor'un hangi Avrupa Kupası'na ve hangi turdan katılacağı, Süper Lig'in tamamlanmasının ardından netleşecek. Bu tarihi başarıyla Samsunspor, Avrupa arenasına geri dönüyor. Başakşehir, tam da tahmin ettiğimiz gibi kazandı ve Avrupa Kupalarına katılmayı garantiledi. Başakşehir'in Avrupa Kupaları durumu, Süper Lig'de 5. sırada yer alıyor ve 51 puana ulaştı. Son haftalarda aldığı kritik galibiyetlerle Avrupa bileti için avantaj sağladı. Bitime 2 hafta kala matematiksel olarak Avrupa Kupalarına katılmaya hak kazandı. Gelecek maçlar ve Avrupa rotası. Başakşehir, Fenerbahçe ile oynayacağı maçta Avrupa'daki konumunu güçlendirmek istiyor. Kasımpaşa karşısında aldığı galibiyetle Avrupa yolunda büyük bir adım attı. Konferans Ligi mi, Avrupa Ligi mi? Son haftalardaki performansı belirleyici olacak. Bu galibiyetle Başakşehir, Avrupa sahnesine çıkmaya hazır.